Video. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Size uzun süredir video atamıyorum. Ee, bugün az önce ben büyük kulübün, arkadaşlar inanmayacaksınız belki ama e, sekizinci kademeden size göstereceğim mucizeyi. Gireyim şuradan yan hesabıma. Bakın. Evet, girdi arkadaşlar yan hesabıma, gördüğünüz gibi. Ee, şuradan mı mesela mega kutu açacağım şimdi videoda. Gördüğünüz gibi ben şuradan başladım. Bir dakika. Evet, pardon. Şuradan. Geldim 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 geldim. Buraya. Mega kutuyu açıyorum. Larin'e abone olup like attım. Bunu söyleyen arkadaşım da iş yaramazsa döveceğim onu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Açtım. yedi yazdı arkadaşlar. Arkadaşlar yedi yazdı. yedi yazdı. Poco. Ay, bu videoda iki tane karakter çıkardım. Bali. Ve evet arkadaşlar, destan enderlerimizi de bu videoda e, çıkarmış olduk. Yanımda kardeşim var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle Poco çıkardım. Arkadaşlar şimdi bitiriyorum. Çok özür dilerim. Herkese bay bay. Buradan kanalıma abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Bu arada altmış elmasım var gördüğünüz gibi. Herkese bay bay.